Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba, ben Emel. Bugün sizlere çok lezzetli tavuklu pide tarifi vereceğim. Pide nasıl yumuşacık pişirilebilir, en lezzetli iç harç nasıl hazırlanır? Bunlardan size ayrıntılı bir şekilde bahsedeceğim. O dışarıda yemiş olduğunuz lezzetli tavuk pideleri evde de çok güzel bir şekilde yapacaksınız. E, eğer ki daha önce hiç yemediyseniz mutlaka deneyin. Ben daha tavuklu pideyi yiyip de beğenmeyeni görmedim. Hatta en favori pideleri tavuklu pide oluyor. Bu tarifi denedikten sonra, bu pideyi yedikten sonra. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Bunun için öncelikle bir su bardağı süt, bir su bardağı ılık suyu yoğurma kabımızın içerisine ekliyoruz. bir yemek kaşığı şeker ekledim. Artı bir yemek kaşığı da instant maya ekliyorum veya yarım paket, e, yaş maya da ekleyebilirsiniz. Bunu şöyle güzelce bir karıştırıyoruz. Bu hazırlamış olduğumuz hamuru bütün çeşitlerde uygulayabilirsiniz, pide çeşitlerinde. Yavaş yavaş un ekleyerek hamuru yoğuruyorum. Ee, ben hızlıca mayalanması için ş-, tuzu biraz hamur toparlandıktan sonra ekleyeceğim. Böyle ele yapışır bir vaziyetteyken, e, bir tatlı kaşığı tuzu o zaman ekleyeceğim. Çünkü, e, hemen yarım saat içerisinde mayalandırıp yapmak istiyorum. Fazla vaktim yok. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Vaktiniz varsa da bir kırk beş dakika, bir saat kadar mayalandırın. Yavaş yavaş un ekleyerek yoğuruyoruz. Çok hafif ele yapışan bir hamur olacak. Un miktarı unun kalitesine göre değişebilir. En az bir su bardağı oynayabilir. O yüzden lütfen unun miktarını, hamurun kıvamını size göstereceğim. Bu şekildeyken, ele yapışır bir vaziyetteyken bir tatlı kaşığı tuzunu ekliyorum. Şöyle güzelce bir karıştırmaya devam ediyorum. Yavaş yavaş un ekliyoruz. Hamur güzelce toparlansın. Çok az böyle parmağınızın ucuna yapışır bir hamur olsun. Pide ve ekmek tariflerinde hamur ne kadar yumuşak olursa o kadar iyi ve güzel sonuç elde edersiniz. Hamuru yoğurdum ve elime sıvı yağ yapıştırıyorum. E, sıvı yağ sürüyorum ve hamuru toparlıyorum elime yapışmasın diye. Ee, ve üzerini streç ile kapatacağım. Bir ya-, yarım saat kadar dinlenmeye bırakacağım, mayalanmaya bırakacağım. Ee, eliniz kirliyken un dökmeye çok devam edersiniz. O yüzden hamur toparlanınca elinizi gidin yıkayın, kurulayın, hamurun kıvamını o şekilde bakın. Yoksa sizi yanıltır. Şimdi iç malzememizi hazırlayacağız. Burada iki yüz elli gram kadar, iki yüz elli üç yüz gram kadar tavuk göğsü ve but karışımı var. Ee, birer adet kırmızı biber ve yeşil biber var. Ee, biber sayısını, miktarını arttırabilirsiniz. Kullanmış olduğum biberler büyüktü. iki orta boy kuru soğanı yemeklik doğradım.
Yarım tatlı kaşığı kadar tuz, kimyon, karabiber, kekik çok yakışıyor. Mutlaka bir yarım tatlı kaşığı kadar kekik ekleyin. Pul kırmızı biber ekleyeceğim ve yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyeceğim. Malzemeler listesini açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Bu arada kullanacağımız tavuğun kısmı çok önemli. Sadece tavuk göğsünden yapmayın, kuru olur. Ee, yarısını tavuk göğsü kullandım, yarısını da tavuk butunu. Tavuk butlarını böyle kemiğinden ayırın, küp küp doğrayın. Çok lezzetli olacak. Sadece kesinlikle tavuk göğsüyle yapmayın. Hatta hepsini butla, but ile de yapabilirsiniz ama karıştırırsanız daha güzel olur. Şimdi bütün malzemeleri bu şekilde karıştırıyoruz. Varsa bir adet orta boy domates doğrayın, bir iki adet. O da güzel olur. Bende yoktu, eklemedim. Küp küp doğrayıp ekleyebilirsiniz. İç harcımız bu şekilde. Ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına yazacağım. Lütfen oradan bakın malzeme listesine. Tezgaha biraz un serpiyorum ve mayalanan hamuru tezgaha alıyorum. Ortam sıcak olursa çok güzel bir şekilde mayalanır. Yarım saat içinde, ama yoksa bir saat mutlaka mayalandırın. En az iki katına çıksın. Yoğurmuş olduğum hamuru dokuz eşit bezeye bölüyorum. Toplamda üç tepsi pide yapacağız. Fırınımı bu arada iki yüz yirmi derecede, iki yüz otuz derecede ısınmaya bıraktım. Isınmış olan fırına süreceğiz. Mutlaka sıcak olmalı. Hatta fırınınız iki yüz elliyi kaldırabiliyorsa iki yüz elli dereceye getirin. Ne kadar sıcak fırına sürerseniz o kadar güzel yumuşacık pideleriniz olur. Bu çok önemli. Kurutmadan pişirmek için sıcak fırın çok önemli. Bu şekilde oval açtım ve tepsiye yerleştirdim. Yağlı kağıt serilmiş olan tepsiye. Havuç, e, tavuklu harcımı güzelce yayıyorum. Kenarlarında birazcık boşluk bırakarak. Çünkü kenarlarını içe doğru bükeceğiz. E, pide şeklini vereceğiz. Bu şekilde tepsiye koyduktan sonra iç harcını koyarsanız, e, tepsiye alırken vesaire zorlanmazsınız. Önce uçlarını birleştiriyoruz ve kenara doğru uçlarını içe doğru büküyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ve mutlaka elimizle iyice bastırıyoruz kenarlarını ki pişerken, pişerken fazla açılmasın. İlk yapmış olduğum tepsiyi fazla, e, bastırmamışım, kenarlarını hafif bastırmışım. Biraz açılmalar oldu ama olsun. Şimdi Ramazan pidelerinde kullanılan şifa bulamacını yapacağım. Sadece sıvı yağ sürüp öyle de fırına sürebilirsiniz. E, şifa bulamacını nasıl yapıyorum? iki yemek kaşığı un, bir Türk kahvesi fincanı su. Bunu güzelce bir karıştırıyorum. Ardından bir yemek kaşığı pekmez ile döküyorum, karıştırıyorum. Mükemmel bir lezzetli sosumuz oluyor. Bunu pidenin kenarlarına süreceğim. E, bunu yapmak istemezseniz sadece sıvı yağ sürün, verin fırına. Sıvı yağ ve su karışımı yapın veya hepsi olur arkadaşlar. Ama bu çok güzel lezzetli yapıyor. E, altı yapmış olduğum, hazırlamış olduğum, e, tavuklu harçtan altı adet pide çıkıyor. Diğer geri kalan üç adet, e, bezeyi de Ramazan pidesi şeklinde yaptım. Bu sosu kullandım. Mükemmel oldu. Bu da ikinci tepsimiz.
Hemen arkadaşlar bu arada çok kısa sürede pişiyor. on beş dakikada pişmiş olması gerekiyor. Altı üstü güzelce kızardıktan sonra çıkartın. Pidelerin yumuşaklığını göstereceğim sizlere. Hazırlamış olduğum, e, şifa sosunu kenarlarına bu şekilde sürüyorum. Ramazan pidesini de bu şekilde bezeleri elimle açıyorum. Yağlı kağıdın üzerine koyduktan sonra şifa bulamacını üzerine koyup tırnak pidesi gibi bu şekilde şekil veriyorum. Üzerine de susam serpeceğim. İkinci tepsim de fırından çıktıktan sonra bunları tepsiye alıp pişmeye bırakacağım güzelce kızarana kadar. Evet, ilk tepsim görmüş olduğunuz gibi biraz kenarları açılmış ama olsun. Ve bütün pidelerimiz hazır. Çok güzel nar gibi kızarmışlar. Yumuşacık, inanılmaz lezzetli. Bunu yiyin ve farkı görün. Gerçekten yorumlarınızı bekliyorum lütfen. En kısa sürede bu tarifi deneyin. Ne demek istediğimi, neden bu kadar ısrar ettiğimi anlayacaksınız. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok kıymetli. Lütfen güzel bir etkileşim kurabilmemiz için beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Hepsini okuyorum, geri dönüş sağlamaya çalışıyorum. Bu şekilde pidelerimiz hazır. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.